Arkadaşlar merhabalar. Biliyorsunuz bundan aylar önce Binance borsasını e, anlatmıştım üç Temmuz'da ve burada kilitli birikimlerden, launchpad'lerden, kısacası Binance'ın her şeyinden bahsetmiştim. Tabii e, o dönem bu videoyu izleyenler, takip edenler çoğu şeyi aslında öğrenmişlerdi. Ve o dönemden bu döneme gerçekten bu şekilde e, bu videoyu izleyip bu şekilde hem B N B tutanlar hem B N B tutup ya da diğer kripto paraları tutup boşta duracağına değerlendiren arkadaşları, arkadaşların mesajlarıyla arkadaşlar sürekli bana geri dönüş yaptınız. Çok da güzel kazandınız. Hala da kazanmaya devam ediyorsunuz. Arkadaşlar Binance, e, ben her zaman söylüyorum, yani dünyanın en büyük borsalarından bir tanesi ve e, yani eğer kripto para alanında bir e, başlangıç yapıyorsanız ya da bu konuda deneyimliyseniz, tecrübeliyseniz Binance illaki herkesin e, kullandığı ve e, hesabının olduğu bir borsa arkadaşlar. Binance e, size ciddi anlamda da bir kazanç sağlatıyor. Bunların ben aslında hani matematiksel geri dönüşümlerini de böyle tek tek söylemek isterim ama maalesef bugünün videosunun değerleriyle bundan iki ay sonraki kripto paraların değerleri arasında hani farklılık olacağı için maalesef bunlara çok değinmiyorum. Bilginiz olsun. Borsa kısmı var arkadaşlar. Borsa kısmından zaten alsat yapabiliyorsunuz. Burada benim bugün işleyeceğim konu Launchpad'ler arkadaşlar. Launchpad'i biliyorsunuz üç Temmuz'da da ben anlatmıştım. Kilitli birikimlerden, flexible hani esnek yatırım sepetlerinden bahsetmiştim. Hatta o dönem band token'i almıştım ve o bandın deli gibi yükselişinin ardından ciddi anlamda bir kazançla üç bin lira gibi bir bandı otuz bin liraya kadar çıkarttığımı videosunda hazırlamıştım. Hatırlarsanız arkadaşlar. altı ay geçti. Launchpad'ler, Binance ve getirileri devam ediyor. Launchpad'de daha farklı. Bundan önceki e, Temmuz ayında, üç Temmuz'da yayınlamış olduğum videoda bunlardan bahsetmiştim. E, birikimli, kilitli, hani bunlardan da bahsetmiştim. Onun için Binance'ı değerlendirin. Binance'da arkadaşlar yapmanız gereken çok basit bir işlem var. Elinizde işte atıyorum burada mesela stake etmeniz istenilen kripto paralardan herhangi bir tanesi eğer cüzdanınızda varsa boşta spot cüzdanda tutmaktansa gidin buraya stakeleyin ve buradaki tokenlere ya da kripto paraları kazanın arkadaşlar, bilginiz olsun.
Son zamanlarda e, Socios'un da biliyorsunuz bunu da bir buçuk yıl oldu tanıtalı Socios uygulaması ve ondan sonra e, taraftar tokenlerinden bahsetmiştim. Ta bir buçuk yıl önce, o zaman tabii bu taraftar tokenleri falan yoktu. Şimdi bu taraftar tokenlerini Binance kendi bünyesine de dahil ediyor. Ciddi anlamda o dönemde hatta alanlar e, bedava kazanılan token, tokenler, taraftar tokenleri çok çok ciddi bir kazançla sağladı arkadaşlar. Bilginiz olsun. Temmuz ayında bahsetmiş olduğum üzere yine launch pool'larda e, ne yapmamız gerekiyor? Dediğim gibi spot cüzdanlarında boş boş eğer duran B N B'niz, ne bileyim işte Chiliz'iniz ya da e, B U S T, Binance'ın kendi stabil tokenidir. Tutmaktansa gelin buraya koyun. Çünkü istediğiniz zaman istediğiniz şekilde çıkabiliyorsunuz. Bunlardan bahsediyorum, tamam mı? Bazıları çünkü mesela yedi gün kitlemeli oluyor, otuz gün kitlemeli oluyor, altmış gün kitlemeli oluyor. Bilginiz olsun. Şimdi burada tabii ki Real Finance var. Real Finance'da herhangi bir şekilde dışarıdan sağdan soldan alma gibi bir şansınız yok. Yaklaşık bir gün sonra da borsaya listelenecek. Binance, Binance'da listelenecek. Evet, adet olarak çok yüksek bir miktarı ama biz buna bakmıyoruz. Neye bakıyoruz? Elimde benim B N B mi var? Git stake'le, boşta duracağına buradan en azından bana her saat reef kazandırsın. D A T mı var? Polkadot'unuz mu var? Gidin buraya stake'leyin. Her saat size reef kazandırsın. B U S T mı var? İşte Binance'ın stabil e, coin'i. Var mı? Bu boşta duracağına gidin burada stake yapın, en azından kazanın. Burada arkadaşlar siz de size şu an şöyle gö- gösterilen kısım şu. otuz günlük bir e, madencilik e, dönemi var ve yirmi iki Ocak iki bin yirmi birde de bitecek. yirmi iki Ocak iki bin yirmi birine kadar istediğiniz gibi gidip istediğiniz gibi çıkabilirsiniz. E, her saatte bunun e, kazancını alırsınız. Örnek tabii bunu Roma'da da yapabilirsiniz. Paris Saint Germain tokeninde de yapabilirsiniz. Bu size kalmış bir şey. Elimde benim B N B'm var ve ben al sat yapmayacağım. Yaparsam da zaten istediğim zaman çıkarım. Tamam mı? Alıyorum buraya, stake diyorum. Mesela maksimum altmış dokuz tane var. Ben şöyle altmış dokuz nokta yedisini aldım, buraya stakeledim. Tamam mı? Bakın şu an bir şey yazmıyor ne kadar kazanacağımla ilgili. Ama bakın ee, bir saat sonra otomatik olarak buraya yansıyacaktır. Buraya yansıdığında ben istediğim zaman birikeni bir saat sonra, iki saat sonra, üç saat sonra, üç gün sonra, beş gün sonra buradan claim e, yapabiliyorum. Ve bu da otomatik olarak cüzdanıma geliyor. Burada stakelemiş olduğum B N B'mi de Redeem kısmına tıkladığımda hepsini istediğim gibi tamamını arkadaşlar otomatik olarak yine cüzdanıma redeem dediğim an gönderim yapabiliyorum. Şu an e, yarım saatlik bir e, kazançtan bahsedecek. Bu normalde dört nokta altı veriyor ama e, şu an e, saat olarak otuz geçe olduğu için otuz dakikaya baz alarak veriyor dört nokta altmış altı. Bu tam bir saat olduğunda tekrardan bir saatlik bana kazancını yansıtacak. Yani dokuz gibi bir rakam kazandıracak, bilginiz olsun. Tamam mı? Bunu da bilgisini vereyim. Redeem dediğimde de çıkış yapmış olurum. İstiyorsanız şöyle bir yarım saat bir geçsin. Şu an çünkü yarım geçiyor. Tam, e, otuz geçiyor, e, saati. otuz geçiyor. Onun için bir, bir saat geçsin. Yansıdıktan sonra bakalım. Ondan sonra ne yapacağız? E, neler oluyor? Bunları da gözlemleyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir o yarım saatimiz doldu. Hatta birazcık daha fazla geçti. Yarım saat kırk beş dakika gibi geçti. Şöyle hemen bakalım sitemizde ne kadar kazandırmış bize. on altı nokta otuz kazandırmış arkadaşlar. Görmüş olduğunuz üzere. Şuraya bastığımda zaten on altı nokta otuz vereceği söyleniyor. Ya burada yarım saatlik o daha deminki rakamla, e, bu rakam arasında bir fark var, dikkatinizi çekiyorsa. Yani bilmiyorum, bu uyanıklık olur mu olmaz mı, böyle bir, e, şey olur mu? Mesela atıyorum son her saat yansıyor. ellinci dakikada girdiğinde bir saatlik verir mi vermez mi? Bunu hani bunu bile bir şey diyemeyeceğim ama hani bunu yapan da zaten yapmaz sanmıyorum yani. <laughs> Girip çıkıp ne yapacak? Bu şekilde arkadaşlar tutmuş olduğunuz B N B miktarı kadar mesela burada reef kazanıyorsunuz. Reef çok parlayacak, deli para kazandıracak diye değil arkadaşlar. Benim spotum, spot cüzdanımda bekleyen B N B'mi aldım. Ben boşta duracağına burada bana her saat reef coin'ini kazandırsın diye, e, koydum. Yoksa çok, e, ciddi bir rakam, e, olacak falan filan derdinde değilim. Ama atıyorum, örnek veriyorum rakamları. bir liradan girdiğinde ben her saat on altı lira kazanmış gibi bir şey olacağım. bir kuruştan girdiğinde her saat on altı kuruş kazanmış gibi olabileceğim. Yani sonuçta bedavadan kazanıyorsunuz kısacası. Claim Reward dersem bunu ben otomatik olarak spot cüzdanıma aktarmış oluyorum. Gördünüz mü? Bir saat sonra tekrardan yansıyacak. İki gün sonra da çıkabilirim. Üç gün sonra da çıkabilirim. Bu bana kalmış. Hiç istediğim zaman çıkabilirim. Aynı şekilde anlık olarak redeem'e tıklayıp burada maksimum dersem buradaki ya da farklı bir rakam da diyebilirim. altmış dokuz var ama altı tanesini çekmek istiyorum mesela. Redeem dersem anında spot cüzdanıma yansıyacak. Hemen onu da şuradan göstereyim. Bir gün on üç saat sonra da Binance'da listelenecek. Takası açılacak. Şöyle cüzdana girelim. Şöyle gelelim. Reef yazalım. Tamam mı? Bakın aşağıda Reef'im gözüküyor. Gördünüz mü? Hatta şu, şu şeyi altmış dört tane mesela Reef'im var. Tamam mı? Otomatik olarak anında yansıyor. Hiçbir problemi de yok. Hiçbir sıkıntı da yok. Hani şimdi bu sistem güvenilir mi diye soru soran arkadaşlara, e, şunu söyleyeyim. Binance borsası, borsaların tabii ki Live mesela coin borsası en yakın zamanda, e, hacker saldırısı tarafından hacklenen bir borsa.
Bu tip problemler olmadığı sürece ben sanmıyorum bir sıkıntı olabileceğini. Ama bu demek değil ki yüzde yüz güvenilirdir. Gidersiniz arkadaşlar, T R Binance açıldı. İstanbul'da T R Binance şirketini ziyaret edebilirsiniz. Onlara sorabilirsiniz. Bu Binance güvenilir mi diye, <laughs> tamam mı? Hani onun ben cevabını vermeyeyim. Çünkü maalesef herkes bir şeyde güven arıyor. O güveni de e, hani biz veremeyiz. Çünkü şirket yetkilisi değilim. Hani patron <laughs> değilim. Z A O değilim ya da işte hani değilim yani sonuçta. Ama ben bir anlamda bu zamana kadar Binance'ı rakam olarak kullanmış bir kişi olarak şu zamana kadar herhangi bir problem yaşamadım. Yaşadığını dile getiren arkadaşlar şöyle bir problemle karşılaşıyorlar. Arkadaşlar atıyorum şimdi Reef coin'i biriktiriyorsunuz. Tamam mı? Binance diyor ki ben Reef'i delist edeceğim. Yani borsamdan çıkartacağım. Bunu işte bir hafta öncesinden, bir ay öncesinden dile getiriyor. Sen bu Reef'ini çekmezsen Binance da bunu delist ettikten sonra ciddi anlamda bir değer kaybediyor. Ve bu tip problemler yaşayan insanlar oluyor. Arkadaşlar eğer bir yere yatırım yapıyorsanız, eğer bir yerde paranızı tutuyorsanız bakın yani ne oldu, ne bitti, ne kadar kazandım, kaybediyor muyum, ne, ne durumum ne? Hani sonuçta bu yatırım sistemleri için de geçerli. Bakın yani alıp da bir yıl sonra Binance'a girmeyin. <laughs> Tamam yani hani bazen bu tip kripto paralar da böyle şeyler yaşanılıyor. Ve mesela e, Bitcoin S V'de delist ettiğinde Binance, e, orada mesela Bitcoin S V tutan arkadaşlar e, ya işte Binance böyle de şöyle de falan filan. Hayır, mail olarak atıyor abi. Mail olarak delist edeceğini atıyor. Duyuruda paylaşıyor. Hani bunlara da dikkat etmek gerekiyor. Bilginiz olsun. Ben Binance'a güveniyorum. Binance güzel bir borsa. Umarım herkesi de bu borsada güzel bir kazanç bekler. Güzel bir e, birikim bekler arkadaşlar. Herkesi de memnun eder bu borsa umarım. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.